Herkese yeni bir videodan selam. Bu videoda arkadaşlar Bangkok'tan Koh Tao'ya gidiyoruz. Güney Tayland yani. Bunun için Güney Tayland'a nasıl gidebilirsiniz, ne yapmanız gerekiyor, bunlar hakkında bahsedeceğim. Tayland'ın güneyine 3 şekilde gidebilirsiniz. Birincisi bu görmüş olduğunuz otobüslerle. Bu otobüsler cidden aşırı konforlu. Bence trenden ve uçaktan daha da konforlu. İkinci seçenek tren tabii ki. Trende de birinci <clears throat> sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf diye seçenekler var. Birinci ve ikinci sınıf yataklı vagonlar oluyor. Üçüncü sınıfta yatak olmuyor. Son seçenek de uçak tabii ki ama uçak tercih meselesi. Ama bu otobüsler çok uygun. Otobüs ve feribot bağlantılı birlikte 1250 baht, yani 1250 TL. Evet dostlar, şu anda otobüse bindik. <laughs> Otobüsümüz bu şekilde. Dur aşkım.
Oh là là, it looks like party.
Aşkım, nereye gidiyoruz?
Şu anda burada otobüsteyiz.
Ve nereye gidiyoruz? To
Ah, Koh Tao'da. Koh Tao'da.
Koh Tao'ya gidiyoruz.
Evet.
Evet.
You don't know, huh, but I'm always like that.
Maskenin altında hep değişik şeyler yapıyorsun değil mi sen?
Ben hooligan.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi saat 3-4 civarı Çampun diye bir yere varacağız.
Shampoo.
Ardından da saat 7'ye kadar orada feribot bekleyip 7'de de 2 saatlik bir feribot yolculuğu yapıp Koh Tao'ya varacağız. Evet dostlar, saat gece 4.30. Şu anda feri limanına, yani
You do the Evet Dodos
feribot limanına vardık ama ilk feribot saat 7'de. 7'ye kadar bu feribotu bekleyeceğiz. Melisa'cığım.
I was sleeping. We are going paradise. We die, I think.
Evet arkadaşlar, şu anda Sırat Köprüsü'ndeyiz. Sağımızda solumuzda cennet gibi ama tek farkı o. <laughs> Şimdi saat 7'ye geliyor. Şu ileride teknemiz bekliyor. İskele boyunca yürüyoruz. Tekneye bineceğiz.
Continuiyoruz.
Hava biraz bulutlu. Melissa Hanım,
Evet.
what do you think about this beautiful bridge?
Çok güzel.
Çok güzel, right?
Çok seviyorum.
Çok.
Bridge.
<laughs> Kaptan Ping Ping hazır. Melisa'cığım hazır mısın?
Hazır.
Bravo. Ben de hazırım. Şu anda gemi, feribot, tekne artık ne derseniz deyin. Ona bindik. Son yüklemeyi yapıyor arkadaşlar. Valla ne kadar süreceğini bilmiyoruz bu feribot yolculuğunun.
Ne kadar?
Sanırım 1,5-2 saat civarı falan bir zaman alacak. Wow. <laughs>
200 baht.
1,5-2 saat.
2 saat. Ne kadar?
Evet aşkım. 1,5-2 saat civarı bir zaman alacak. Sonrasında da adamıza varacağız. Koh Tao.
Koh Tao.
Koh Tao'dayız. Koh Tao'ya vardık arkadaşlar. Bizi böyle bir pick-up aldı. Gideceğimiz yere ulaşmamız için pick-up'la birlikte gideceğimiz yere kadar gideceğiz.
Çok. 7-Eleven car.
Aa, 7-Eleven varmış. Güzel.
You happy, huh? Right now you know there is 7-Eleven, your life changed.
<laughs> Evet.
Ah.
Farmasi. Güzel küçük bir ada arkadaşlar burası. Koh Phangan ve Koh Samui'ye göre bir tık daha küçük. Genelde buraya dalış için geliyor herkes. Bakalım. Direkt kalacağımız yere geldik. Şöyle bir şey oldu. Bize böyle tam yol kenarında bir bungalov verdiler. Çok fazla gürültü vardı. Gittim resepsiyonla konuştum. Eşyalarımızı yerleştirdikten sonra hiçbir şeye dokunmadık. Sonra gittim resepsiyonla konuştum. Ya dedim böyle böyle erken vermişlerdi odayı. Normalde check-in saatleri 2'dir. Odayı erken verdiler saat 10'da. Hani dedim gerekirse saat 2'ye kadar bekleyelim ama bize bu odayı vermeyin. Sonra baktılar kontrol edelim falan filan. Sağ olsunlar değiştirdiler. Daha diplerde denize daha yakın olan sessiz güzel bir oda verdiler. Bungalovumuz şu şekilde arkadaşlar. Hemen girişte bir teras kısmı var. İki sandalye. Kapıların hepsinde ayrıca bir sineklik bölümü var. Melisa içeride.
Aşkulita var.
Aşkulita da var. <laughs> Biraz dağıttık odayı arkadaşlar ama şöyle iki kişilik geniş bir yatak.
Bir yatak.
Şurada bir eşyalarınızı koyabileceğiniz alan, aynası, şemsiyesi. Odada klima yok, vantilatör var. İşte burada ıvır zıvır havlu vesaire, plaj havlusu falan da veriyorlar.
Falan.
Tuvaleti, banyosu da oldukça geniş. Yine şöyle göstereyim.
Valla bütün pencerelerde bu sineklik olması çok iyi. Çünkü burası sinek, sivrisinek olan bir yer. Aşkuli.
Where is my passport, aşkım?
With me aşkım.
Ah.
In my bag.
Ah, tamam.
Evet arkadaşlar, şu anda Koh Tao'da Sairee Beach'teyiz. Güneşi batırdık Melisa ile birlikte. Aşkulitam.
Ben aşkulita.
Santé bonheur aşkım.
Santé aşkuli.
Gün batımına karşı biramızı içip bugünü burada kapatıyoruz.
You are like, oh, oh,
Oh. Aşkım look at.
amazing. You like too much, huh?
Oğlum çok iyi lan.
Çok.
Çok iyi lan.
Aşkuli, you know what you should do with wasabi normal? Aşkım.
Evet arkadaşlar, bu ne biliyor musunuz? Bu wasabi. Şimdi Melisa yiyecek. Ben bir kere yedim. Bir daha yememeye tövbe ettim. I said myself never again aşkım.
I like
<laughs>
this is çok güzel.
You like?
Well, this is a proper Turkish food from Thailand.
Aa, afiyet olsun ha aşkım.
Aşkım, please eat.
<laughs> Günaydın internet. Sabah saat 9. Biz uyandık. İnsanlar bu adaya genelde dalış yapmak için geliyor arkadaşlar. Dünyanın dört bir tarafından, Avrupa'nın hemen hemen her ülkesinden gençler, genelde bu adaya gençler geliyor çok fazla. Yaşı çok yukarıda olan insan çok fazla yok. Genellikle gençler tercih ediyorlar bu adayı. Dalış için tercih ediyorlar onlar da. Asıl sebebi dalış tabii ki ama dalış haricinde gelenler de var tabii ki. Hava bugün sabah bir yağmur attı. Şu anda da çok az bir şey çiseliyor. Bugün arkadaşlar motosiklet kiralamaya çalışacağız. Adada motor fiyatları 250 ve 300 baht aralığında değişiyor. Baht da yani 1 TL hemen hemen 1 bahta eşit duruma geldi maalesef. 2 sene önce ben buradayken 4 katıydı. 2-3 sene önce 4 katıydı. Şu anda yani 4 katı değer kaybetti. Tayland bahtı karşısında Türk liramız maalesef. Yani 250-300 TL bandında motosiklet kiraları.
Şimdi bir ay boyunca biz bu adada kalacağız. O yüzden uzun süreli kiralamalarda belki küçük bir indirim alabilirim. <clears throat> Dolaşacağım motosiklet kiralayan yerleri. Uyguna benim için en iyi seçeneği bulmaya çalışacağım. Birlikte bakalım zaten. Birlikte göreceğiz zaten. Bulabilirsek süper olacak.
One second. Number 8, okay.
Hoppa.
นะครับ
Kapın kap bro. Evet arkadaşlar, motosikletimizi kiraladık.
Did you signature on the back side also, yeah?
Arkadaşımızla anlaşmayı yaptık. 10 günlük 250 bahttan 2500 baht. Şimdi şöyle motosikletin her yerini, Tayland'a geliyorsanız her yerini kayda alın abi mutlaka. Çünkü herhangi kötü bir şey yaşamak istemezsiniz. Sizden fazla para isteyebilirler. İyice çekmezseniz motosikletin etrafını. Okey.
And check some spot is a little bit scratch.
Arkadaşım sağ olsun yardımcı oldu. Kapın kap bro, thank you so much.
Okay, I gonna give you the key. You know how to drive everything now?
Yeah, can I have two helmet? Is it possible?
Yeah, I gonna have in the back.
Okay. İki tane de kask istedim. Kendim için ve Melissa için. Burada sen ne kadar dikkatli olsan da bazı gerizekalı sarhoşlar trafiğe çıkıyorlar motosikletle. Sarhoş vaziyette başınıza iş alabilirsiniz yani. En azından siz güvenliğinizi alın. Sonrası nasip.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.
I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
Dostlar, şimdi John Swan Viewpoint manzara noktası diye bir yere geldim. Bakalım burada manzara nasılmış. Tabelayı gördünüz. Buradan böyle küçük bir yol çıkıyor. Büyük ihtimalle anladığım kadarıyla ileride tırmanmalı yerler de olacak ama göreceğiz tabii ki. Evet, yol iyice daralıyor buradan sonra. Adanın birçok yerinde böyle çeşitli manzara noktaları var. Yani siz de manzara izlemeyi seviyorsanız, doğaya ilgi duyuyorsanız adaya geldiğinizde bu manzara noktalarını ziyaret edebilirsiniz. Koh Tao adasının büyüklüğünü arkadaşlar hesap edebilmeniz için eğer İstanbul'da Büyükada'yı ziyaret ettiyseniz, Büyükada'yı biliyorsanız, Büyükada'nın yaklaşık 4-5 katı büyüklüğünde diyebiliriz. Yağmur tekrardan başladı. Bu kötü haber, yağmurluğumu da çünkü <laughs> motorda bıraktım. Şimdi şu ileriden sola döneceğiz. Burada işletmeler falan da var sanırım. Evet, buradan sonra tırmanmaya başlıyoruz. Ke. <laughs> Arkadaşlar, böyle yerlerden tırmanırken her zaman kolay. Önce bir analiz yapın. Bu arkadaş gibi böyle
Kaip jūs čia užlipot?
şey olmayın yani. Bak şimdi o nasıl zorlandı. Ben nasıl şak şak diye çıkacağım.
Vienas tapkė vėl.
Bak, önemli olan teknik ve taktik. Buraya bastık. Buradan buraya bastık. <laughs> Bir yardım aldık. <laughs> Thank you so much. <laughs> Thanks. Hoppa. İşte arkadaş sağ olsun yardımcı oldu. Yağmur yağdığı için biraz kaygan. Çıkmak bir tık güçleşiyor yağmurla birlikte. Ayağınızda buraya uygun bir ayakkabı olmadığı için. Hoppa. Ama hala mümkün. Yağmur iyice çoğaldı. Arkadaşlar, şu aradan geçmem lazım. Aa, ah. Evet. Oh shit. Yağmur gitgide sertleşiyor abi. Oh my god. Arkadaşlar. <laughs> Ben neredeyim ya? Burası nasıl bir yer abi? Po. Evet, şu anda yağmur bir tık yavaşladı.
Şurada dalış yapanlar var ama siz buradan göremezsiniz onları. Şu tarafın renkleri çok güzel değil mi ya? Bayıldım bu renklere. Bizim Ölüdeniz'i hatırlatıyor. Abi tam video çekeyim derken bir yağmur patladı. Böyle bir şey yok. Hani bir yıldırım düştü. Ardından bir gök gürlemesi. Ya bu kadar şiddetli bir gök gürlemesi olamaz. Altıma sıçtım cidden. Sonra zaten donuma kadar ıslandım. Şöyle göstereyim size. Şu benim pantolon. Şu da affedersiniz ama boxer, yani donuma kadar ıslandım derken mecaz değil. Gerçekten donuma kadar ıslandım abi. Üstümde şey olmasına rağmen, yağmurluk olmasına rağmen böyle bir yağmur. Ya nasıl yolları falan çekemedim, hani her yerim sırılsıklamdı. Yollar hemen taştı abi. Acayip bir yağmur yağma şekli var burada ya. Bilmiyorum, tropikal bir iklim olduğu için mi böyle ama gerçekten şak diye bir başlıyor abi. Sonra durmuyor. Durunca da anında duruyor. Değişik. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Başıma çok talihsiz bir olay geldi abi. Lanet olsun. GoPro çalışmıyor. Ne yaptıysam yani her şeyi denedim ama bir türlü çalışmıyor. Sorun ne onu da anlamıyorum. Bataryalar dolu, kaydediyor böyle. 40 saniye falan kaydediyor. 30 saniye değişiyor böyle. Sonra birdenbire bağlantıyı kesiyor. Yani no battery yazıyor ve kendi kendini kapatıyor. Hafıza kartından olabilir diye düşündüm. Gittim yeni bir hafıza kartı aldım. O da çözüm olmadı. Sonra burada bir tane bayi vardı. Kamera falan işleri yapıyorlar. Onlara gittim. Onlardan bir şey aldım. Nedir onun adı? Bataryayı değiştireyim diyecektim. Çünkü hani belki sorun bataryadadır diye. Bir batarya taktık abi. Çalıştı. Yine bir dakika falan kaydetti. Ama yine kendiliğinden kapandı. Sorun bataryadan da değil. Sorun neyden kaynaklı bir türlü bulamıyorum arkadaş. O yüzden şu an telefonla çekiyorum. GoPro bilmiyorum, birkaç gün çok uğraştım. Çok açmayı denedim. Kafayı yedi makine. Birkaç gün dokunmayacağım. Belki bilmiyorum kendiliğinden düzelir. Bakacağız artık. Bu GoPro ile ilgili çözümü bilen varsa, bir fikri olan varsa valla benimle paylaşırsa da çok mutlu olurum. Çünkü benim bilgilerimle sanırım beceremeyeceğim bu işi. Bir tavsiyesi olan varsa gerçekten faydalı olur benim için.
O zaman videoya da burada son vereyim arkadaşlar. GoPro'yu tamir edebilirsem video çekmeye devam edeceğim. Tamir edemezsem de artık yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda yine görüşürüz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız da çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.